Dostlar günaydın, sabah suyundayız. Lüfer'e geldik. Bakalım lüfer çıkacak mı? Ha şey tral.
Tral.
He.
Çek de bırakacağım.
Ben çekiyorum. Dostlar ilk balığımız geldi çok şükür. Ben de jig atayım ya bari. Dostlar güzel bir tral geldi. Yaşar kardeş şimdi bırakıyor. Tamam. Kaşıkla devam edeceğim kankilerim. Bak tral girdi şu an. Herkes tral tutuyor. Tral girdi tral. Getir abi alayım abi.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim, ne demek. Çiviçe galiba ama bilmiyorum. Tral da olabilir. Büyük. Lüfer'e benziyor ya.
Daha var. İki tane almışım.
İki tane almış vallahi.
Ben ya hayret bir şey ya.
Bura çok kaygan ya.
Abi böyle bir şey var mı ya? İki tane almış.
Abi harbiden.
Tarihe geçtik ya.
Abi tebrik ederim. Dostlar iki tane lüfer geldi aynı anda. Vallahi abi tebrik ederim.
Dur abi ben de çekeyim abi.
Çek çek. Vallahi çok iyi. Attığı sahte ne peki abi? İmam o.
Kardeşim çok teşekkür Nereye bırakayım ben bunu?
Rica ederim, ne demek abi. İstediğin yere kalabilirsin abi.
Şöyle elin altında bulunsun ya.
Çok eyvallah, çok sağ ol.
Evet. Bunu nereye bırakayım? Şöyle bırakayım.
He, olur abim, tamam abi, çok sağ ol.
Aynen öyle hazır.
Allah'ın taşı. Yok lan. Bir şey geliyor lan, apar çöp herhalde ya. Nasıl abi?
Yapar görünümlü ne varsa.
Aynen kefal rengine vuruyor.
Baba varsa balık alırız. Yoksa yapacağız.
Allah tebrik ediyorum.
Estağfurullah. Bunlar çok küçük balıklar. Lüfer bunlar.
Lüfer.
Büyük kokana da uğraşıyoruz ya.
Abi <laughs> neyse. Dostlar abim vallahi bir balık daha aldı, şöyle göstereyim. 10 numara. Tebrik ediyorum. Dostlar, yıldız oyuncunun oyuna girme vakti geldi. Bu sahteyi yeni aldım. Daha balık alamadım. Birkaç kez kullandım zaten. Bir kez takip aldım. Hatta birkaç kez takip aldım bir avımda. Ama balık alamadığım için çok fazla sizlere göstermedim. Deniyorum. Yine raporunu aktaracağım. Bakalım iş yapacak mı? Ben de merak ediyorum. El yapımı bir zargana.
Kanka kefal rengine vuruyor. Yanımdaki abi sadece kefal rengi olan sahteyle balık aldı. Hani ben de çantamdaki tüm kefal rengi olan sahteleri, su üstü dolarla her şeyi denedim. Yani maalesef ben balık alamadım. Selman'la Yaşar da balık alamadı. Bu şekilde hani balık avında ne yaşıyorsam en doğal şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. %100 balık tutacağız diye bir şey yok. Bu tamamen kısmet meselesi biliyorsunuz. Birazcık da işi bilmek gerekiyor tabii ki. Biz de öğreniyoruz, aktarmaya devam ediyoruz. Yani sonuçta bilgi sınırsız, yani tecrübe sınırsız. O şekilde dostlar.
Sağ ol.
Bu boy balıkları salıyoruz arkadaşlar.
Kanka bunlar bu kadar büyüyor yalnız ha. Alıyor mu?
Öyle mi? Yok, bunlar daha da büyüyor. O yüzden bunları geri salıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Sal bakayım. Yaşar kardeşim bir balık daha aldı. Bakalım ne çıkacak. Oo güzele benziyor ha. Lüfer mi yoksa? Evet. Kuzu palazı. Kaldır kaldır yukarı kaldır. Hayvan zarar görmesin. Kanka bunlar devasa boyutlara ulaşıyor biliyor musun?
Yunus, tabii ki bunu bırakacağız hemen.
Muhteşem bir canlı. Elini dikkat et. Muhteşem bir canlı ya gerçekten. Ama bak görün. Aşırı atik, hiç durmuyor.
Evet, dur.
Kankilerim İskenderun'da sabah suyunu gerçekleştirdik. Yaşar kankim muhteşem bir performansla balığın içinden geçti. Selman kankim hiçbir şey yok. Bende hiçbir şey yok. Ve çok kötü bir şey oldu. Makinemi kontrol ederken üst kapağı düştü kayalıkların arasına. O yüzden ben galiba sadece izleyeceğim bugün diye düşünüyorum. Bir şey söylemek istiyor musun?
Hayır, balık yok. İnşallah tutacağız.
Pes etmeden akşama kadar buradayız.
Pes etmek yok, aynen.
Bir ara vereceğiz, sonra tekrardan devam. Dostlar iskeleye geldik. Bakalım burada balık çıkacak mı? Sizlere şöyle göstereyim etrafı.
Orada bazen içeride balıklar atlıyor. O
Orada yasak olduğu için balık var orada.
atlayanlar yani şey mi, oyun mu yapıyor yoksa alttan avcı balık falan mı?
Ya avcı balık da kovalıyor olabilir. Öyle keyfi atlıyor olabilir. Kefaller zıplıyor genelde.
Evet, şeyde var. Bayağı da büyük yani atlayan.
Dostlar benim makinenin üst kapağı düştüğü için LRF'ye düştüm. İskele'de şu an, İskenderun İskele'de. Selman kankimin LRF'sini aldım. Küçük bir balık geldi şu an. Bakalım ne geldi. Aa bıraktı. Vallahi bıraktı. 7 gramla devam ediyorum. Daha var da. Yalnız ipim çok az. İp hemen bitiyor. Ama olsun. Keyif yani maksat. Bugün İskenderun'dayız. Sabahtan akşama kadar kalacağız. Balık avı maceralarını kaçırmamak için lütfen abone olun. Aldım. Vallahi. Küçük. Oo ağırlaştı. Geliyor lan. Yo, birisinin maketini almışım. Kim bu? Sen nasıl dayanacaksın susuz?
Bilmiyorum.
Hörgüçlerini tabii tüm şişeyi doldurdun.
Çok iyi. Aman. Tutayım abi. Canlı mı atıyorsun abi onu? Gösterir misin bir kameraya sana zahmet? Dostlar bakın, abimiz ekmekle ibikli yakalıyor, sonra canlı atıyor. Hadi bol şans. Çift kanca kullanıyorsun ama kancan biraz paslanmış gibi. Ama canlı var dedim kardeşim benim. Bırakırız abi bunu. Kanka bırakacağım. Dostlar balığımızı suya iade edeceğiz.
Neyse. Vapurdan tut hepsi altı var, dalan var, 100 liram var. Şimdi ben aşağıda balık olsam bu kadar 50 tane 40 tane bir şeyler güzel. İlla ki atlaman lazım değil mi?
Değil mi? Bu ne lan diye bakarsın.
Düşündüm, sardım, şuraya geldim, motoru koydum, oturdum, bakıyorum, izliyorum. Bir saat.
Tamam.
Ne vuran var, ne eden var. Şimdi düşün, burası Şampiyonlar Ligi gibi.
Evet.
Üst taraf atacak, atacak, atacak. Tabana indiren de var el oltasıyla. Lan dedim ben balık olsam illa birine vururum. Bu kadar kişinin de arasında atlamam şey yok.
Vurdun peki abi?
Bir tane alamam lazım.
Belki balık yoktur.
Ne? İşte ben de onu.
Hiç düşündün mü abi bunu?
Tamam da balık olmasa bu kadar adam ne dizisi?
<laughs> Genel hani
O daha mantıklı.
Kamışı zor atıyor.
ama tamam da öyle düşünmeyeceksin ki yani. Balık olmayabilir.
Millet geliyor balıkları.
Sistem yanlış, farkındasın değil mi?
Millet geliyor.
Hani trollerin derinlik mesafesi yanlış mesela. Biz 17-18 metreden ağ atabiliyor.
Şimdi
Aslında yasaklanması lazım. Dostlar bir öğle arası vereceğiz. Gerçekten çok yorulduk. Saatlerden beri açık yapıyoruz.
Ama ya.
Birkaç tral var. Canlı yok değil, canlı var. Daha sonra devamında lüfere tekrar deneyeceğiz. Ama ben LRF yapacağım mecburen. Bakalım.
Sabah ilk geldiğimiz yere tekrardan geldik belki lüfer çıkar diye. Burada saatlerce şansımızı denedik ama maalesef balık çıkmadı. Hatta biraz rüzgar çıktı, dalgalar büyüdü. Ben balığın çıkacağına hep inandım yani. Bu havalarda balıklar birazcık daha agresif oluyor ama maalesef yakalayamadık. O yüzden videoyu burada sonlandıracağım. İskenderun balık avı maceramız da bu şekilde bitti dostlar. Diğer videolarda görüşürüz. Lütfen videoyu beğenin. Bakın çok emek veriyoruz. Videoyu beğenin ve yoruma rastgele yazın. Bunlar bize motivasyon kaynağı. Yani gecenin bir yarısında kalkıyoruz, gidiyoruz. Dünya yol Adana'dan. Yani büyük emek var gerçekten. Her zaman balığa ulaşacağız diye bir şey yok. Su hala çok sıcak bu arada. Biraz daha su soğuduğu zaman balığın hızlanacağını düşünüyorum. Umarım dilediğimiz gibi olur. Diğer videoda görüşmek üzere.